Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bir grafik sorunumuz vardı.
Evet, artık yok.
Artık yok. Ona ben bir müdahale ettim. Bir de
Bakın.
canavardan kızım korkuyor. Gece rüyasına girmesin diye.
<laughs> Bak bu bize bakıyor, biliyor musun?
Onun yanında olmak istedim. Bu bölümde artık Eylül'de arkadaş olacağım yanında, dost olacağım.
Bize bakıyor. Evet.
Evet.
Bir dakika, bir şey deneyebilir miyim? Önceki denediğimin normalini denemek istiyorum. Şunu alsak, tamam mı? Böyle alsak, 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 çeksek. Çekilmiyor mu?
Canavardan kaçmak için mi burayı kullanmak istiyorsun?
Evet. Ama normalde böyle çekilmiyor.
Tamam. Üsttekini çekmeye çalış. Bak. Şimdi bu kutunun üzerine normalde çıkabiliyor musun?
Evet.
Tamam. İyice çek buraya.
Bug ama bu. Şey yapalım.
Bu bak mı?
Evet.
O zaman oyunu ilerletemeyeceğiz.
Hayır, sadece deneyeceğim doğru mu yanlış mı diye.
Tamam. Bir daha yeniden başlayamayız ama bu sefer. Nasıl oyun?
Başarız.
Nasıl yapacağız?
Nasıl?
Oyunu kapatmamız gerekecek.
Hayır. Hayır hayır. Ben atlarım, sonra öldürüyor zaten atladığımızda.
Yani yukarıdan geri aşağı atlayabiliyor musun?
Evet.
Ha, tamam o zaman.
Tamam.
Hadi atla bakalım.
Şu an hadi başlatıyorum.
Gel canavar, senden korkmuyoruz.
Korkuyoruz.
Aa, korkmadığın belli.
Gel.
Gelmiyor. Niye gelmiyor canavar? Burada değil mi acaba?
Ay.
Bak mı oldu? Arkanda mı kaldı? Sen bence çok gittin. Koşarak gittin ya. Arkanda doğdu.
Hayır. Sen bence ayarlarla oynadığın için.
İyi korktun bence. Hop dedin arkana dönünce.
<laughs> Ama
Onu başa koyalım mı? O şeyin videonun başına.
olur.
Şimdi bak. Çok yaklaşma. Yavaş yavaş ilerle. Çünkü arkanda doğdu.
Warning de koyalım.
Arkanda doğdu.
<laughs> Tamam.
Sen geri gidince birden karşına çıktı.
Hayır baba, bak göstereceğim.
Tamam.
Yoktu zaten.
Sen normal oyuna bak. Boş ver.
Bak gelmiyor.
Bug'ı.
Aşağı...
Bak geldi. Gördün mü?
Sen şu...
Evet.
Aa, getirmemişim bunu. Neyse, sıkıntı yok. Böyle atlarız.
Peki bunun üzerine çıkıp çıkamıyorsun ki normalde de onun üzerine.
Öldür. Bekliyorum.
Hayır, öldürmesin bizi. Biz oyunumuza devam edelim.
Niye? Öldürsün. Bak gitti.
Oyuna devam et. Biz niye oyunumuza devam etmedik?
Çünkü bir daha denemek için.
Yani bak da bak. Ya illa oraya çıkacaksın mı?
Evet.
Tamam. İnat etti kızım. Oraya çıkacakmış. Hadi bakalım.
Ama çıkmam lazım.
Çıkması gerekiyor. Evet.
Niye yüklenme oldu?
Yükleme yapıyor şu an.
Normalde olmuyor sanki.
Oluyor. Loading ne demek?
Yükleniyor demek. O zaman.
Yükleniyor demek. Evet.
Zekiyim ben bugün.
Evet. Geri gidelim şimdi. Geliyor arkadaşımız mavi. Çok tatlı bir canavar bu arada.
Ay, ben bunu şey yapmayı unuttum. Ya!
Tamam, devam et sen. Oyuna bak. Oyuna bak.
Peki.
Buradan kaçacağız değil mi?
Evet. Ama şimdi sen şeyi azalttığın için
Bir grafik ayarlarını biraz düşürdük.
aynen o yüzden aniden gelebilir.
Kasma sorunumuz vardı. Aniden gelmez. Şu an yağ gibi, yağ gibi kayıyor şu an.
Ay, Allah bismillah, orada orada.
Buradan sağa girmen gerekmiyor.
Evet.
Evet.
Sağa girdim. Sonra bak grafikler düzgün olunca ne kadar mükemmel.
Biz grafik kötüyken biraz denedik. Çok kastığı için oynayamadım.
Hadi. Ha.
Çünkü aşağı inmen gerekiyordu.
Evet.
Onun için bayağı bir düz gideceğiz herhalde.
Normalde öyleydi.
Zaten bu kendisi götürüyor bizi.
Evet. Hadi hadi hadi. Gitmiyor ha.
Oradan gidilmiyor demek ki. Duvarın içinden geçmeyi falan mı planlıyorsun babacığım?
Hayır gittim ya.
Burada sanki kapalı gibi değil mi?
Evet. Ha, şuradan.
Aha, şuradan eğil, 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 eğil.
Kontrol.
Eğil, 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 eğil. Aferin babacığım benim. Sağdan da, soldan.
Ha.
Heh.
Nereden? Burası mı?
Evet.
Nereden gideceğiz?
Diğer tarafa.
Ha.
Biraz da koşabiliriz şu an.
Ha, aha aha.
Evet, bunu aç, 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 aç.
Kontrol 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 kontrol.
Değil mi?
Koş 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 koş.
Koş, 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 koş.
Koş. Aa!
Aferin.
Tamam.
Devam et. Koştur bakalım.
İyiyim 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 iyiyim. Ha stop diyor. Stop. Stop yerse bak koşmuyor bak görüyor musun?
Ama tepe çıkıyorsun. Dağa çıkarken koşarak çıkabilir misin?
Ama öyle bizi aha bak aha geberteceğim.
Çıkamazsın.
Al gel. Gel gel. Bak bak bak. Aa! <laughs>
Aa, öldürdün harbiden ha.
Bak.
Çak. Beyinsizi öldürdün. Bay bay.
Bak bak bu neden insan biliyor musun? Bak burada kanı çıktı.
Neydi bunun adı? Huggy Wuggy miydi?
Huggy Wuggy. Bak.
Mavi kanlı o zaman bu.
Hayır, insan bu. Ona ameliyat ediyorlar. Böyle bir şey dönüştürüyorlar ve bu gerçek.
Kıl, vücuduna kıl mı ekiyorlar?
Hayır.
Hadi bakalım.
Uzatıyorlar falan filan işte.
Hadi bakalım.
Selvi boylum. <laughs>
Selvi boylum aşağı gitti. Ve onu yukarıdan düşürmeseydik ne yapacaktı? Bizi patates mi edecekti?
Hayır, asla gelmeyecekti. Şimdi biz onun kutuyu tutmasaydık asla gelmiyordu.
Gelmiyor muydu? He, anladım.
Ben dedim sana oynatayım seni.
Göre göre lades yaptı yani.
Evet.
Hadi bakalım.
Bak buraya gireceğiz ve aşkımı göreceğiz, tamam mı?
Kim o?
Poppy.
Bu Poppy değil miydi bu?
Hayır o Huggy Wuggy. Poppy bunların başkanı.
Ha. Cumhurbaşkanı.
Hayır. Ay bak evine güzel.
Güzelmiş dekorlar. Vallahi. Evi bayağı bir yerin altında anladığım kadarıyla. Maden işi falan mı yapıyor bu?
Yok yok. Bak ne güzel şarkılar çalmaya başladı ama sen duyamıyorsun şu an.
Ben olsun, ben duymasam da olur. Ben hadi bakalım biraz ses.
Biraz sesini açabilir miyiz? Ne olur ne olur. Allah rızası için.
Herhalde güzel güzel. O kadar da değil.
Oo.
Patlar, ses patlar.
Oh güzel. Çok rahatlatıcı.
Çok patlar ses.
Şu an gerçekten çok rahatlatıcı. Ay tamam hiçbir yere ellemeyeceğim. Çok kötü ses çıkaracak.
Bence biraz kıs.
Bak bak bak.
Biraz, evet, biraz kısayım. Çünkü aniden ses falan gelirse korkarım.
Evet, bence eski yerine biraz daha kıs. Evet, daha iyi olur.
Tamam. Hala rahatlatıcı.
Koşarak gidebilirsin dediğim gibi. Yani bahçede geziyor gibi.
Bak bu. Bak ne kadar tatlı.
Aa, çok güzelmiş. Gözleri açılıyor anladığım kadarıyla.
Bak. Evet.
Biz nasıl uyandırıyoruz bunu?
Bekle, kutusunu açacağız. İlk önce buraları bir ellemek istiyorum. Çünkü çok güzel. Tamam bak şimdi hadi bakalım.
Onun yatağı orası mı?
Diyor ki benim kutumu açtın diyor burada. Sen duyamıyorsun ama. Bitti.
Oyun bu kadar mıydı?
Hayır. Bak bu chapter 1 diyor ya. Chapter 2 kaçta gelecek? Şeyde gelecek.
Hangi yılda gelecek?
2030, ay pardon 2030 evet. 2010, pardon 2023'te falan öyle duydum.
Aa, tamam, bu kadar o zaman. Oyunu bitirdik.
<laughs> Asla oynamayacağız.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Tamam bir dakika, bir şey yazacağız. Bir şey ay, niye şarkı azalmadı? Bak. Poppy Stella bir şey bir şey. Bakacağım ona. Stella'ya. Çok kısalım.
Nasıl bakıyorsun Stella'ya?
Google'dan aratacağım.
Tamam. Hoşça kalın diyelim o zaman.
Bye bye.
Bitirelim.
Şimdi ay bir dakika bir dakika. Ne diyelim? İkinci kere, ay üçüncü, yani ikinci kere bu oyundan ne anladık diyoruz. Bu oyundan bu arada Huggy Wuggy bizi öldürdü ya. Burada demek istediğimiz şey aslında insan öldürür sevdiğini. Yani şimdi o bizi çok sevdiği için öldürüyor. Ve insan olduğu için de aslında insan öldürüyor sevdiğini. Yani Poppy bizi, ay Poppy diyorum, Huggy Wuggy bizi seviyor.
Anladım. Ya bundan çok önemli bir ders çıkartmamız gerekiyor.
Evet. Demek ki Huggy Wuggy bizi çok seviyor çünkü öldürdü.
Evet, bitirelim bence.
Bye bye.